Herkese merhaba güzel insanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz kendinizi bana bırakın. Birazcık muhabbet edelim sizlerle birlikte. Birkaç duyurum var öncelikle. Sonrasında söylediklerimizi ve piyasayı adım adım sizlere anlatacağım. Biraz da muhabbet edeceğiz dediğim gibi. Biliyorsunuz katıl butonumuz vardı ve bu katıl butonunu kapattım. Niye? Fiyatı çok uygundu. Herkes girebiliyordu ve bence hak ettiği ücreti hiçbir şekilde almıyordum. Zaten YouTube'dan bir gelirim yok. Sonrasında orayı işte tekrardan aktif ettim ve güncelledim. Bu hafta içerisinde oraya çok güzel bir sepet gelecek. Yani parası olup da doğru coinleri almak isteyip daha fazla vurmak isteyen varsa butonumuza katılabilir. Ara sıra sizlere özel canlı yayınlar yapacağım katıl butonunda. Coinlerinizi analiz edeceğim. Veyahut da sizlere özel analizler sunacağım. Daha iç içe bir aile gibi olacağız orada. Bunu söyleyeyim sizlere. Ayrıyetten biliyorsunuz işte formlar açıyorum 8 aydır. Bu formları da niye açıyorum? Çünkü yükselişlerin geleceğinden eminim altcoin'lerde. Emin olduğum için ne kadar fazla insan olursa yanımda, doğru insan olursa o kadar fazla birlikte para kazanırız. Sizler kazandığınız zaman ben de kazanıyorum. Kazan kazan sistemiyle zaten işliyor sistem. Yani ve gelecek bu yükselişlerde, altcoin yükselişlerinde doğru hareketler sergileyemezseniz yani kazancınızın bayağı önüne geçeceksiniz. Bunu yaşamanızı da istemem. Bu yüzden bilir bir kişiden yardım almak gerektiğini düşünmekteyim. Ama biliyorsunuz piyasamız biraz kurtlar sofrası ve çok dolandırıcı kaynıyor. Hiç kimsenin ben adam akıllı işi bildiğini de düşünmüyorum. Yani zarar etmek, ne bileyim para kaybetmek, işi bilmemek değildir. Zamanı geldiğinde doğru hareketler yapıp o zararını da kapatıp sonrasında daha yukarılara gitmektir işi bilmek. O yükseliş ortamında iyi bir şekilde manevralarını gerçekleştirmektir işi bilmek. Çünkü önümüz çok zorlu bir süreç olacak. Niye? Çünkü bu diğer boğalara benzemeyecek altcoin'ler bakımından. Her şeyde çıkmayacak. Doğru yerde satıp çıkacaksın. Yukarı çıkarken çok ayrı bir psikoloji, düşerken çok ayrı bir psikoloji. Bu yüzden bunları yaşamamanız adına zaten form açıyorum. Belirli kriterleri taşıyan insanlarla da bir yol yürüyoruz zaten. Bunu da söyleyeyim. Formun linkini alta bırakacağım. Katıl butonu linkini alta bırakacağım. Dilerseniz ikisinden birine katılabilirsiniz. Şimdi gelelim bizim analizlerimize ve neler yaşanacak. Bunları anlatacağım çok net bir şekilde. Şimdi güzel insanlar bakın. Dipten beri yükseliyoruz bir şekilde. Tamam mı? Faizler yüksek düşük, ne bileyim DXY endeksi yüksek düşük. Bunlara bakmaksızın. Ama altcoin'ler hiçbir şekilde yükselmiyor. Yani ortada bir boğa var ama bu boğa Bitcoin'de var fark ettiyseniz.
Ve altcoin'leri de şöyle adledebiliriz. Onlar bir meyve ve hepsinin bir mevsimi var. Bu mevsim gelmeden hiçbir şekilde adam akıllı yükselişler kaydedemezler. Yükselseler bile düşerler. Bu yüzden her yükselişte doğru hareketler yaparsanız aslında belki de şansınız yaver gider. Aldığınız coin pump yapar %100, %200, %300. İşte onu daha fazla gidecek diye tutmaktan ziyade satabilseydiniz ve başka şeylere geçmeye şansınız olsaydı, onda da pump olsaydı bu kötü piyasalarda da para kazanılabilirdi. Ama iyi piyasada bu dinamikler, hareketler, bakış açıları hep değişecek. Onu sizlere söyleyeyim. Ortamına göre, ne olduğuna göre, piyasasına göre, coin'ine göre bakış açılarınızı sunup değiştirmeniz lazım. Yani biz 2022'den beri 3 senelik bir boğanın içerisindeyiz. Açık söylemek gerekirse. Ama altcoin'lerde bu boğa yok. Bazı coin'lerde var. Unutmayın, teknik anlamda 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde olduğumuz zaman bir boğada olduğumuz anlamı çıkartabilirsiniz. Haftalık bazda, günlük bazda. Ama altındaysak bazen fake olabiliyor. Bitcoin bunu yaptı. 200 günlüğün altına indi. Azıcık oyalandı. 30 gün, 35 gün. Sonra yine yoluna devam etti. Ama altcoin'lerin hepsi 200 günlük hareketli ortalamasının altına. Niye? Çünkü Bitcoin sürekli yükselirken Ethereum'u hiçbir şekilde getirmediler. Getirmedikleri için de dominans hiçbir şekilde düşmedi. Altcoin'lere para akmadı. Akmadığı için de altcoin'lerde hiç hareket görmedik. Bugün de görmedik, dün de görmedik veyahut da 2,5-3 ay önce de görmedik. Peki bunu ne zaman göreceğiz? İşte buna çok yaklaştık. Hani diyorum ya sizlere yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Evet, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Artık kötü günler bitti. Yani artık iyi beklememiz lazım. Ne olacak? İlk etapta işte 4-5 kat çıkacaklar. Sonrasında yine bir düzeltme yapacaklar. O düzeltmeden sonra sırası gelen coin çok sert gidecek. Belki 10 kat, belki 30 kat, belki 40 kat. Bunları ne zaman yaşayacağız diye çok önemli bir soru soruyorsunuz. Bunları en kötü aralığa kadar yaşayacağız. Ama bu olayın netleşebilmesi için, daha net konuşabilmem için sizlere bazı olayların gerçekleşmesi lazım. Ve bu olayları en kötü Kasım'da göreceğiz. Ve Kasım'dan sonra size diyebileceğim ki arkadaşlar asıl rally ne zaman başlayacak diye sorduğunuz zaman sizlere çok net bir şekilde cevap verebileceğim. Ama şimdi bugünden yarını evet hep öngördüm, öngörmeye çalıştım. Lakin net bir şekilde yorum yapmaya kalktığım zaman altcoin'ler çıkacak bir, yani mutlak son. Altcoin'ler çok çıkacak iki ve bu ortalama bir sene içerisinde gerçekleşecek. Ara çıkış ne zaman olacak diye soracak olsan şu anda ara çıkış olması için uygun bir zemindeyiz. Niye?
Bitcoin gördü 122-123 bin doları. Şimdi de 112 bin dolarda, belki 102'ye düşecek. İşte o 102'ye düştüğü noktada yukarı gidip yatay giderse ve Ethereum'a para aktığını görürsek o zaman zaten altcoin'ler ara çıkışa girecek. Ki biz bu noktada bir yerde, yani bu ay içerisinde bir ara çıkışın başlaması gerektiğini düşünmekteyim. Yani para kazanacağımız bir dönemin içerisindeyiz şu anda altcoin'lerde. Bu yüzden bu düşüşte, bu düzeltmede sabırlı olmanız gerektiğini düşünüyorum. Zaten içeriden hiçbir şekilde çıkamazsınız, kıpırdayamazsınız. Bu noktada içeriden çıkmak risktir. Çıkan da akıl yoktur. Niye? Zaten dominans 66-67'ye dokundu. Sonrasında Ethereum'u yürüttüler. Bunu da konuşmuştuk sizlerle birlikte. Şimdi 62'de dominans, 63'te. Bitcoin'de düzeltme yaptı. Belki biraz daha yapacak. Yapması da gerek. Bak, rally gelmeden önce Bitcoin yukarıda olamaz. Yani atmasyon konuşuyorum. Zirvesi 120 ise 120'de olup da rally gelmemesi lazım. 110'da veyahut da 100'de olup rally gelmesi lazım. Niye? Bitcoin'den belli bir para çıkıyor ve altcoin'lere dağılıyor. Bu ilk öncelikle Ethereum'a giriyor. Belki Ripple'a girecek, belki BNB'ye girecek. Bunu da ayarlayacaklar. Yani ben bu sorunuza net bir şekilde cevap vereyim. En kötü dediğim gibi Kasım'da başlarız. Kasım'dan yavaş bir süreç ile birlikte ta Mart'a, Nisan'a kadar vururuz. Ama önümüzdeki şu süreç içerisinde altcoin'lerde bir çıkış bekliyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz Şubat ayında analiz sunmuştum size. Mayıs ayında Bitcoin zirve kıracak. Sonra Mayıs'tan sonraki 2 ay içerisinde de altcoin'ler çıkacak. Geçtiğimiz ay bu çıkışı yaşadık ve bu çıkış fazla olmadı. Yani kimisi yaptı %100, kimisi yaptı %30. Ama bir şekilde çok az çıktılar. Niye? Ethereum yürüyordu. Şimdi Ethereum'da da 4200 dolar geçilmediği için bu barajı, bu baremi açamıyor. Aşamadığı için de altcoin'ler yürümüyor, değil mi? Şimdi bu noktayı aşacağız. Çok rahat bir şekilde aşacağız artık. Aştığımız zaman da o zaman altcoin'lerin yürüdüğünü göreceksiniz. İşte ben de bu düşüncemi neye göre anlatıyorum size? Ethereum'un 4200'ü geçeceğini düşünerekten ben sizlere altcoin'lerin çıkacağını söylüyorum aslında. Bu sözlerimin temel sebebi Ethereum'a dayanıyor. Çünkü Ethereum'a bakıyorum. İşte 3800 doları, 3900 doları tekrardan görmüş. Sonrasında tekrardan düşmüş. Şu anda düzeltme yaptı Bitcoin ile birlikte. En baba 3200, 3300'e düşer diye zaten tahminlerimiz vardı. Belki 3200'ün de altına yine atacak, belli değil. Attıktan sonra ne olacak? Yukarı tekrardan kalkacak. Kalktığı zaman bu sefer 4000'i, 4200'ü geçtiği gibi ne olacak? Gidip zirve kıracak. Kırdıktan sonra da sırası gelen altcoin'e para akacak. Sonra biz çatır çatır para kazanacağız. Bu lafımı hiç unutmayın. Çok deli bir sezon geliyor. Çok güzel bir para kazanacağız hep birlikte. Ama bunu iyi bir şekilde değerlendirmek lazım. Herkes bu parayı kazanamayacak. Çıkarken çok ayrı bir psikoloji, düşerken çok ayrı bir psikoloji yaşıyorsunuz. Yani Burada duygulara yer yok. Ben yaklaşık 6 seneden beri bunu anlatıyorum. Burada duygulara yerinin olmadığını anlatıyorum. İşte duyguları sıfırladığımız zaman ne oluyor? Objektifliğimiz devreye giriyor. Objektif olduğumuz zaman da daha net bir şekilde, daha şeffaf bir şekilde bakabiliyoruz ve yorum yapabiliyoruz aslında. Bu yüzden çok önemlidir objektif olabilmek, objektif bakabilmek. Ya bu hem kendi coin'ine karşı hem başka coin'lere karşı daha objektif oldun mu daha doğru yorumlar yapabiliyorsun ve yaptığın hareket değişmiyor. Anladın mı? Şimdi hepimizin yaşantısı çok farklı, bakış açısı da farklı. Yapacağımız hamleler de farklı. Şimdi senin var 5000 dolar, sen çok farklı yürümen lazım. Senin var 100.000 doların, senin daha da farklı yürümen lazım. Senin 500.000 doların var, daha da farklı yürümen lazım. Bu yüzden paranıza göre yürümediğiniz için daha fazla kayıplar meydana geliyor ve yükselişler geldiği zaman ben niye para kazanamıyorum diyorsunuz. Çünkü parana göre hareket etmedin. Yaşına göre hareket etmedin. Ortamına göre hareket etmedin. Şimdi bu söylemlerim belki sana saçma gelebilir ama bunun izahını yapayım sana. Şimdi bak mesela var 5000 dolar paran, gidip onu 10'a bölüyorsun. Tamam. 10'a böldün mü ne oluyor? Çıkış oluyor. Birisi %100 çıkıyor, öbürü %200 çıkıyor veyahut da öbürü %80 düşerken öbürü %50 düşüyor. Ne oluyor? Çıktığı senaryoyu konuşayım sana. Senin ne oluyor? Paran 10.000 dolar. Şimdi 10 coin %100 yapacak, sen iki katı yapacaksın. Bak 10 coin. Ama senin 5000 dolarını iyi bir şekilde zaten kumanda etsen, tek bir coin alsan, önce 10 yapsan, sonra 10'u 20 yapsan, sonra 20'yi 40 yapsan, sonra 2 coin sistemine geçsen zaten para kazanacaksın. Ama burada da bilgi tecrübe giriyor. Şimdi bunu bilgisiz insan yapamaz, cesaret edemez. Çünkü ne aldığını bilmiyorsunuz. Yazıyor birisi bir şey, o bu coin çok iyi, araştırıyorum, fırlatma rampaları bilmem ne. Coinlerin projeleri çöptür. Yani projelerde iş bitmiyor. Koklayacaksın. Para girecek mi girmeyecek mi? Ben bunu bakıyorum ve ben buna göre analiz yapıyorum. Şimdi örneğin EP'yi aldık biz 1.30'dan 1.5'tan. Ben onun 70 sente düşeceğini göremem. Ama ben ona para girip girmeyeceğini görürüm. Ray'de de bu şekilde gördüm. Çünkü topluyorlardı. Aynı şekilde VCT'de de bu coin'e para girebilitesi çok yüksek. Ortalama biz 32-33 sentlerden aldık. Yani bu coin düşse de her türlü buna para girecek ve 70 sentleri 80 sentleri görecek. Buna odaklı bir şekilde yatırım yapman lazım. Yani her şeyi şu anda kafamızı sıfırladığımız zaman arkadaşlar kötü günler bitti ve geçti. Sadece zamanımızı bekleyeceğiz. Ethereum'un yürümesini bekleyeceğiz. Ethereum yürüdükten sonra sıra bize gelecek. Sıra bize geldiği zaman ne olacak? Kadir Musk harikalar yaratacak.
Nasıl yaratacağız bunu? Onu al, bunu sat, onu al, bunu sat derken zaten çok hızlı bir şekilde toparlayacağız. Sonrasında zaten ralliye çok güzel yetişeceğiz. Diyelim ki şu soruyu da soruyorsunuz. Diyelim dümdüz rally geldi. Arkadaşlar benim daha çok işime gelir. Çünkü o dönemde öngörmen çok yüksek oluyor. Teknik analiz çok iyi işliyor. Ondan sonrasında en az 5 kat, 10 kat, 20 kat vurabiliyorsun. Görebiliyorsun çünkü bunu. Ama bu dönemde ya görebildiğin tek şey şu. Piyasaya göre bakıyorsun. Şimdi ben Epic'in size 10 dolar, 20 dolar olacağını da söylerim. Ama piyasa koşullarına göre yorum yapıyorum. Ne dedim sizlere? 2,5, 2,8. Nereye 2,5, 2,8, 3 dolar. Nereye ulaştı coin? O da civarlara ulaştı. Ben nerede sattım? 1.92'de. Ama şunu bilmiyoruz. Şimdi 1.60'ı geçince sert hareket yapacağını biliyoruz. Yani biliyorum. Ve bekliyorum fark ettiyseniz. 1.60'ı geçtikten sonra hani 1.92 2 dolara gitti ya. O süreç içerisinde şunu bilmediğim için, göremediğim için bu piyasa dinamiklerinde şunu yapıyorum. Satıyorum. Niye satıyorum? Çünkü düzeltme yapıp 1.40'a 1.30'a ondan sonra mı devam edecek ya da hiç mi devam etmeyecek ya da dümdüz mü devam edecek, bunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için ortalama bir seviyede satıyoruz. Sonrasında başka coin'e geçip garanti bir şekilde ondan vuruyoruz. Niye? Öbür coin dipte ve zaten arzına göre ve piyasa dinamiklerine göre uygun bir seviyede. Para girme olasılığı yüksek mi? Bu da yüksek. Bakıyorsun, sonrasında geçiyorsun başka coin'e, ondan vurmayı bekliyorsun. Yani bu piyasa dinamiklerinde ve hatta hangi piyasa dinamiklerinde olursak olalım bakış açımızı ona göre sunmalıyız. Ona göre bakmalıyız ki doğru kararlar alabilelim. Yani ben sizlere şunu iddia etmiyorum. Ben her coin'in ne olacağını biliyorum. Evet, ortalama bir şekilde hangi seviyeye çıkar biliyorum. Mesela not alın, istediğiniz gibi not alın. Bunu da kayda alın. ACH çok rahat 30 sente çıkacak ama 30 sente çıkmadan önce gidecek 0.060'lara, 70'lere. Belki oradan bir düzeltme yapacak. Belki yapmayacak, 10 sente gidecek. Bir düzeltme yapacak sert, sonra gidecek. İşte sonuca odaklandığında 30 sent ama odaklanmadığında o engebeli, ne bileyim virajlı yollar oluyor. Orayı da iyi bir şekilde yönetmen lazım. O aralıkta çünkü 2 ay, 3 ay bekliyorsun. Bu beklediğin süreyi de değerlendirmen gerekiyor. Neyse güzel insanlar, lafın ve sözün özü şu. Kötü günler geride kaldı ve Ethereum 4200'ü geçtikten sonra altcoin'ler hareket yapacak. Her kim ne derse desin Ethereum'a bağlıyız. Onu sizlere söyleyeyim. Ethereum dediğim seviyeye geçmeden altcoin'lerde fazla ışık olmaz, yükselişler olmaz. Bu yüzden sabredeceksiniz. Güzel günler gelecektir. Hiçbir şekilde bu noktada, dominans bu noktadayken, Bitcoin bu noktadayken, Ethereum bu noktadayken ya düşüşü konuşamazsın, anladın? Kötü karamsarlığı konuşamazsın. Yanlıştır.
Her türlü çıkacağı zaten belli. Sadece hala daha bezdiriyorlar. Yani bir şey beklemeyin şu anda. Ha sıran gelir, o coin'de bir sırası gelir, gider, sıkıntı yok. Her piyasa koşulunda gider. Ama sabredeceksin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Dediğim gibi en kötü durum senaryosunda da 102-105 bin dolarlara kadar düşüş olabilir. Ama 108'de 111 bin dolar daha önemli bizim için Bitcoin tarafında. Hala da o noktaya parmak basıyorum. Yani fikrim, düşüncem hiçbir şekilde değişmemiştir diyorum. Kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Görüşmek dileğiyle.